Günaydın sayın seyirciler. Sabahın körü biz kalktık. Ben şu anda yatağı kaldırdım. Masaya oturdum. Masa. Yatak masa oldu. Kızlar bizim. <laughs> Bu da mami. <laughs>
Mommy, oh,
Dün akşamımızı hemen kısaca geçeyim. Büyükler nah uyur. Küçükler Allah'a şükür uyudu. Evet, çocuklar uyuyabildiler. Yorgunluktan olabilir, havadan olabilir bilmiyorum. Ama büyüklerin ayakları üşüdü. Yani benim üşüdü.
Claire was sleeping next to the little ones.
Ben üşüdüm. Dangırdamayın. Çok ilginç tabii.
ML and Zibba.
Yükseklik bu kadar olunca <laughs> yani şey değişik. Çok compact. Compact bakınız. Masa çok güzel. Bu kadar masa var. Oturma iki kişilik bir orada. Bir de ben oturuyorum şu anda. Öyle. Şurası mutfak olması lazım ama şu anda mutfağı açamadık.
Yok, olacak, olacak.
<laughs> Olacakmış öyle dedi hanım.
Uh-huh.
Yani şöyle her şeyi bir yerden bir yere kaydırmamız gerekiyor. Çünkü yer yok.
bak, balon vereceğiz sana.
Ha. Balon mu vereceğiz? Balonumuz mu var?
Benim balon. I'm bored.
ML.
Buradan gelir.
Dışarıda yağmur yağıyor. O çok güzel. Sabah tıkır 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 kafamızda yağmur sesi vardı.
Üstten gelir.
Ses çok iyi. Fakat dışarı çıkamadık tabii yani. Şu anda sabah saat kalktık ve hala karanlık bir de burası şu anda.
Çok karanlık.
Ama tabii bu bir deneyim dediğim gibi. Sonunda artısı eksisiyle hepsini size göstereceğiz.
Karandalı.
Görüşürüz.
Şu.